Merhaba arkadaşlar. Bugün size dolamalı çubuk örgü öreceğim. Yukarı yukarı çubuklar. Dolamalı öreceğim. 10 ilmekten. 4 tane de çubuk, 14 ilmekten. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 tane de çubuk. Aralara çubuk koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 14. Bir tanesi fazladan çift aldığım için. Şimdi bir sıra haroşa yapıyorum başlangıçta. Şimdi düz. Bir sıra haroşa.
Şimdi dolama ipimi elime aldım. 1, 2. Böyle doluyorum. Doladıktan sonra böyle örüyorum. Tekrar örüyorum. 1, 2. Tekrar doluyorum. İpi böyle dolayarak bırakıyorum. İkisini beraber örüyorum ilmeğiyle. Böyle. Buradan çekiyorum bunu. Tekrar 2, 1, 2. Tekrar doluyorum ipi. Böyle. İkisini beraber örüyorum. Böyle. İpini çekiyorum. Böyle dolamalı oluyor. Şimdi 1, 2. Böyle doluyorum ipi. İkisini beraber örüyorum. Böyle asılıyorum. Tekrar 1, 2. Dolamalı örgünün birinci sırasını ördüm. Şimdi ikinci sırasındayım. 1, 2.
Şimdi dolamalı örgünün arkadan ipi dolandırıyorum şimdi böyle. Ön taraftan örüyorum. İkisini beraber. Böyle. Şimdi böyle ön taraftan alıyorum ipleri. 2. Tekrar dolandırıyorum ipi. İpi önden, ilmeği önden alıyorum. Böyle. Dolamalı örgü. Çubuklu. İpi doluyorum. Dolarkana arkadan böyle öne getiriyorum ipi. Ön taraftan da örüyorum. Dolamış olduğum ipi ilmeğiyle beraber örüyorum. Tekrar tekrar ipi doluyorum. Arkadan öne. İlmeği önden alıyorum böyle. Dolamalı çubuk örneği. 10 ilmekten başladım. 4 ilmekte çubuğu, 14 ilmek. Şimdi tekrar 2 ilmek örüyorum. Tekrar böyle ipi doluyorum. İlmeğin içinden geçirip örüyorum. Tekrar 2 ilmek örüyorum. Çubuklu dolamalı çubuk örneği. Dolamalı çubuk örneği. Dolarkana böyle önden arkaya bırakıyorum. İpi dolayıp arkaya bırakıyorum. Böyle.
Örmeden önce ipi doluyorum böyle. İlmeğe geçiriyorum. Örüyorum böyle. Daha önce örülmüş çubuk örneğim. Dolamalı çubuk örneği. Ceket örebilirsiniz, kazak örebilirsiniz, yelek çubuk örneğinden. Ön tarafına 3 tane koyabilirsiniz çubuk. 2 tane koyabilirsiniz çubuk. Dolamalı çubuk örneği. Dolarken önce şişi önden arkaya, arkadan öne doluyorum. Şimdi doluyorum ipi. Böyle. Doladığım ipin içinden ipi alıyorum, örüyorum böyle. Şimdi tekrar 2 ilmek düz. İpe doluyorum. Böyle doluyorum. Doladıktan sonra ipin içinden ilmeğiyle beraber örüyorum. Doladığım ipi çekiyorum böyle. Dolamalı çubuk örneği. Şimdi tekrar doluyorum. Böyle doluyorum. Doladıktan sonra örüyorum böyle. Ondan sonra çekiyorum.
Arkadan şişin böyle öne doluyorum. Dolamalı ortadan ilmeğin içinden örüyorum. Dolamalı çubuk örneği. Dolamalı çubuk örneği olmuştur. Hoşça kalın.